Arkadaşlar merhabalar. Atakum'dayım. Atakum Yenimahalle'deyim. Ekranlarda gördüğünüz sekiz katlı binanın yedinci katında üç artı bir bir daire satışım var. Bugün bu daireyi tanıtacağım sizlere. Bulunduğum yer Cağaloğlu Caddesi'ne üçüncü bina konumunda, Çobanlı tramvaya da yakın bu daireyi şimdi tanıyoruz. Arkadaşlar binamız e, bu. Sağda son katın bir altında yedinci katta e, dairemiz. Söylediğim gibi e, bina dört yaşında, daire sıfır, hiç kullanılmamış. Şu karşısı Cağaloğlu Caddesi. Onun altında da Çobanlı tramvay durağı var e, sağda. Şu bulunduğumuz alan e, mimari projesinde spor alanı olarak e, geçiyor. Ve kısmi park alanı da e, mevcut. E, şurada bir tane bir e, okulumuz var. Bu sene eğitime başlayacak. E, bu okulun ismini ve e, ilk mi orta mı olduğunu, lise mi olduğunu bilmiyorum. Onu öğrenip sizlere yazacağım videonun altında. Şöyle ilerliyoruz. Binamızın girişi e, bu sağdaki e, cepheden. Bu cepheden de otopark girişimiz mevcut arkadaşlar. Şöyle bu cepheden de e, şöyle tanıtacağım. Cağaloğlu Caddesi'ne çok yakın. Burası da açık otopark girişimiz. Aracınızı buraya park ettiğinizde asansörle yukarıya çıkma imkanınız var. Onu da e, sizlere tanıtacağım. Şimdi diğer e, cepheden ana girişe geçiyorum. Ana girişimiz, yaya girişini buradan yapıyoruz. Yine engelli girişimiz de mevcut. Şu solda posta kutusu yerlerimiz var. Sağda yine şifreyle girilebiliyor. Evet, dış kapıdan girdiğimizde ortak alanlar bu haliyle. Yine sağda yangın merdiveni çıkışımız ve bir daire var. Şöyle göstereceğim. Sola döndüğümüzde girişte asansörümüz tam karşıda kalıyor. Sağlı sollu iki daire mevcut. Buradan asansörle yediye basarak dairemize ulaşabiliyoruz. Ee, çıkış yönünü de göstermek istiyorum. Çıkış yönümüz de bu haliyle. Eğer aracınızı otoparka e, çekmiş iseniz asansör alta kadar geliyor veya buradan otoparka inmek isterseniz de Arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz. Yine alt katta elektrik e, odası, depo vesaire mevcut. Aşağıda asansörümüz e, var. Buradan da bahçeye ve otoparka çıkabiliyoruz. E, ve burada engelli için uygun e, merdivenimiz de e, mevcut. Ve apartmanın otoparkı. Şu alanda çok amaçlı kullanıma uygun bir alan olarak ayrılmış. E, tertipli ve düzenli bir e, daire burası. E, arkadaşlar, her otoparkın, her dairenin numarasına göre otopark yeri belli. E, mesela e, yirmi iki nolu dairenin e, otoparkı. Ve kuzey deniz cephesinden de köşe başında kalıyor. Üç cephesi açık daire. Bakın benim ilanımın asıl olduğu yer. Burası da otopark giriş ve e, çıkışı. Yine düzenli bisiklet yerleri ayrılmış. Arkadaşlar asansörden çıktığımızda dairemiz karşıda. Asansörün bulunduğu yerde iki daire var. E, her katta e, karşıda bir daire olmak üzere üç daire e, mevcut. E, ondan dolayı e, benim sattığım bu daire daha büyük ve üç cephesi de açık. Hemen solda evin yangın merdiveni, kapısı ve merdivenleri mevcut. Sıfır bir daire. Girdiğimizde solda iki kapılı bir vestiyerimiz var. Yanında görüntülü bir diyafonumuz mevcut. Solda yatak odası koridorlarına gidiyoruz. Yatak odalarından bir tanesi kapının girişinde solda karşıda. Diğer yatak odamız hemen onun yanında. Sağa döndüğümüzde karşıdaki oda evin salonu ve sağdaki kapı da evimizin mutfağı. Orta kolları şöyle göstermek istiyorum tekrar. Biz evin mutfağından başlıyoruz. Geniş bir e, mutfağımız var. Bina ve daire dört yaşında ama e, hiç kullanılmamış burası. Temizlenmiş, bu haliyle bırakılmış. Oldukça geniş ve büyük bir mutfak arkadaşlar. Aşağı yukarı yirmi metrekareye yakın bir mutfağımız e, mevcut burada. Doğalgaz kombili bir daire. üç tane balkonumuz var. E, bu e, mutfağımızın e, balkonu. Yine yoğuşmalı kombimiz e, burada takılı. Hiç kullanılmamış. E, cam balkonları e, yapılı. Ve şu gördüğümüz alan Çağdaş Kent e, sitesinin bulunduğu alan. Burası Cağaloğlu Caddesi'ne üçüncü bina konumunda ve şu manzaramız bu cepheden hiçbir zaman kesilmiyor. Yeni Mahalle'de Cağaloğlu Caddesi'ne de üçüncü bina konumundayız. Yine çıkış yönünde Daireyi tanıtıyorum. Buzdolabı yerimiz. Tavanlarını da göstermek istiyorum. L E D ışıklı ve gizli spot ışıkları olan her şeyi hazır. Mutfaktan çıktığımda arkadaşlar sağda evin salonuna geçiyorum. Net otuz beş metrekarelik bir salonumuz var burada. Yine karşıda iki peteğimiz ve e, Fransız bir camımız var. Bunun arasındaki boşluk gayet e, yeterli. E, bu dairenin kornişleri bile takılmış vaziyette arkadaşlar. Temizlenmiş bakın. Cam balkonları yapılı, kornişleri takılı. Hiçbir masrafınızın olmadığı tertemiz bir daire. Sadece sildirmeniz gerekiyor ve hiç de kullanılmamış durumda. Şu ledleri bile takılmış durumda. Bakın led motorları orada. Şu anda tabii elektrik olmadığı için, aboneli olmadığı için yakamıyoruz. Karşıda evimizin geniş bir balkonu mevcut. Yine cam balkonlu. Yine burada yapılaşma tamamlandığı için bu gördüğünüz alanlara ek bir herhangi bir şey yapılmayacak. Yani karşıda oturulduğunuz zaman sizi rahatsız edecek bir durum yok. Buradan arkadaşlar Çobanlı tramvay durağına inebiliyoruz. Yaklaşık üç yüz metre civarı birkaç dakikada rahatlıkla tramvaya inebiliyoruz. Ana yola altı yüz, denize de yedi yüz yedi yüz elli metre mesafede. Yine araçla gidebileceğiniz gibi yürüyerek de gidebilirsiniz. Çıktığımda holdayım tekrar. Sağda yatak odalarından bir tanesi on altı metrekarelik bir yatak odamız var burada. Tavanlarını da göstermek istiyorum. yedinci kattayız arkadaşlar. Ara kat. Bunun üstünde bir kat daha mevcut. Açık otoparkı olan bakımlı bir daire burası. Yine sağda diğer bir yatak odamız. Bu diğer yatak odasından bir metrekare daha büyük. Binanın net kullanım alanı yüz kırk yedi metrekare arkadaşlar. yüz yetmiş beş metrekarede brüt e, kullanımı mevcut. Şu anda evin e, tekrar holündeyim. Yatak odası holündeyim. Sola döndüğümde alaturka bir tuvaletimiz var burada.
Karşıda evin e, banyosu, sağda da ebeveyn banyolu yatak odamız mevcut. Yani bu da çok geniş, standartların üzerinde geniş bir e, üç artı bir ve banyo. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yine karşıda duşakabinimiz e, mevcut. Burada havalandırması, dışarıya bakan bir havalandırması var. Çıkış yönünde e, sağda klozetimiz var. E, solda da lavabomuz e, mevcut. Ve son odamız evin yatak odası. Ebeveyn banyolu bir yatak odamız var. Soldaki alan e, evin balkonu. Sola döndüğümüzde burada da yine ebeveyn banyomuz var. E, aşağı yukarı e, normal banyo büyüklüğünde bir ebeveyn banyosu. Oldukça geniş. Yani ev dört artı bir ayarında arkadaşlar. Yani o metrekarede genelde biz dört artı bir e, satıyoruz. İşte yatak başlıkları karşılıklı şu prizlerin olduğu alana geliyor. Ve burada da yine büyük ve e, diğer bir ikinci balkon büyüklüğünde genişliği olan bir balkonumuz e, mevcut. Balkonun büyüklüğünü şu haliyle göstermek istiyorum. Yine bizi rahatsız edecek hiçbir durum yok. Gölge yapılanmasını tamamlamış durumda. E, şurası e, kısmi park alanı ve kısmi e, belediye hizmet alanı olarak geçiyor arkadaşlar. Spor alanı olarak geçiyor. E, şurada bir tane ilkokul, e, bir okul yapıldı. İlkokul, ortaokul veya lise e, yeni bitti, yeni açılacak e, bu yıl eğitim öğretim yılında hizmete. Bu okulun e, ismini bilmiyorum. E, size yazacağım açıklamalarda. Ve şurası arkadaşlar Cağaloğlu Caddesi. Bu caddeye de üçüncü bina konumunda. Şu ekranlarda gördüğünüz bina ikinci bina konumunda. Hemen onun arkasındaki bina da üçüncü bina konumunda. Yaklaşık e, şu doğrultuda da Çobanlı tramvay durağı kalıyor. Tramvaya da yürüme e, mesafesinde. E, Yeni mahallenin en iyi lokasyonlarından birinde arkadaşlar. Şimdi balkondan çıkıyorum. Yatak odasındayım. Ebeveyn banyolu yatak odası. Ve şurası da evimizin e, tam koridorun karşısında banyosuydu. Ana banyosuydu. Banyodan e, çıkış yönündeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Atakum Yenimahalle'de net yüz kırk yedi metrekare e, kullanımı olan yedinci ara katta hiç kullanılmamış sıfır dairem. E, yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.